Arkadaşlar, bir macera başlıyor. Şu anda Chiang Mai otobüs istasyonundayım. Saat 6 bile değil. Aslında bu minivanci saat 6'da açılıyor. Niye Chiang Mai'ye geldim? Gece otobüsüyle. Neden? Saat 6'da Pai'ye giden minibüsü, minivan'i yakalayabilmek için. Ancak şansıma herhalde bu aralar çok popüler. Minivanler dolmuş ve bu özel minivanle gitmem gerekecek. Ama biraz daha pahalı. Sıkıntı değil. 500 baht. Diğeri de 150 baht falan. Ama Pai'ye gitmeye değer. Evet, macera başlıyor. GoPro çıktığına göre bir adventure başlangıcı. Benzin almaya geldim. Bangkok'taki hayatımı seviyorum biliyorsunuz. Oraya taşındım. İş yapmak, iş yapmak için falan filan. Ama yani yoruldum ya. Bangkok'un hani giderken farkında değildim. Çok büyük bir şehir ve şey olduğunu. Benim aslında benim kafama daha uygun olan şey böyle daha lokal şey yerlerde yaşamak. Yani şehir hayatı değil ama daha casual yani. Mutlu bir hayat. Daha simple. Neyse, şimdi Pai'ye geldim. Motosiklet aldık. Şimdi birazcık dinlenme vakti. Basit ve güzel hayat. Yani aslında benim sevdiğim bu. Yani bu digital nomad kafasını yaşamak istememin nedeni bu. Yani 150 bata, 4,5 dolara benzin doldurduk. 3 yıl yeter yani. Motosikleti aldım 1000 baht 5 günlüğüne. Zaten Chiang Mai'ye de onunla giderim falan. Yani rahat abi böyle. Bangkok hani bu digital nomad hayatına yeni başladım. O yüzden hani pişman değilim. Hata yaptığımı düşünmüyorum ama daha iyi yapacak olsaydım, yani siz benim videomu izleyip bir karar vereceksiniz. Bence mesela Bangkok'ta 6 ay biraz fazla yani. Ben 2 aydan sonra sıkıldım açıkçası. Çünkü Bangkok'ta böyle enteresan yemek opsiyonları var. Indoor shit falan filan var. Ben daha çok böyle doğa adamıyım. Yani Pai böyle mountain falan filan. Hani nature var abi burada. Bangkok'ta nature yok. O da beni biraz bayıyor. O yüzden bundan sonra mesela yapacak olsam 2 ay Bangkok'a giderim. Bir ay Pai'ye gelirim, takılırım falan filan. Bir de burada şey insan var yani. Benim kafamda benzer insan var yani. Bangkok'ta bana benzer o kadar insan yok. Herkes Tayland'da. Yani Taylandlıları da seviyorum da yani sonuçta konuşabileceğim hani İngilizce bilen insanlar arıyorum. Pai full European yani insanlar, white people. Bir de Bali'ye giderdim herhalde. Bir sonraki lokasyon zaten Bali olacak. Bangkok'ta kiramı çoktan ödedim. O yüzden hani çıkamıyorum. Ama hani bu 6 ayı bitirince bu zaten benim için bir başlangıç tecrübesi. Ama neyse. Benzin de aldık. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu çiftliğin ortası benim yaşadığım yer. Lokasyonumu dediğim gibi Bangkok'tan zaten şehir kafasından sıkıldığım için böyle doğanın ortasında bir yer tutmak istedim. Yani demin gösterdiğim Pai şehri, Pai kasabasının ana sokaklarından uzak, daha sakin yerlerde bir hostel bookladım. Bu dağ manzarası, güneş güneş falan filan. Bunlara bakarak biraz takılma amacım var. Bu diyarlarda. Bu diyarlara niye geldim? Bu nedenle geldim. Ama bugün de yorgunum zaten. Yani birazcık iş yaptım işte bu Meksika kafesinde falan filan. Bugün herhalde biraz coğlayıp chilleyeceğim benim hostelin çatısında, ufak çatısında, hamak, gün batımı falan filan. Ondan sonra Pai kafasını yarın yaşayabilirim. Yarın planım biraz erken yatarım. Bu gece herkes herhalde partileyecek, takılacak falan filan. Ama ilk günde yani ben şeyden geldim, Bangkok'tan. Bangkok'tan buraya gelmek için önce Chiang Mai'de bir tane gece otobüsüne biniyorsun. Gece otobüste zaten bok gibi uyudum. Chiang Mai'ye kadar geldim. Sonra sabah 6-7 gibi bir tane minibüse binip 4 saat böyle sağlı sollu yollardan geçip Pai'ye kadar geldim. Pai'ye gelmek de kolay değil ha. Ya uyuma gibi bir amacınız varsa minivende öyle bir imkanınız yok. Onu bilin. Ama neyse. Yani yarın sabah kalkarım. Digital Nomad hayatına devam. Yani yorgunum bugün. Yarın erken kalkıp biraz barfix falan filan, spor, doğru kafaya girip çalışıp laptop bilmem ne. Saat 6'da işi bitir ve eğlence vakti. Ama bugünlük artık chilleme vakti geldi. Bu güneş bitmeden çatıya gideyim bari.
Tuvaletler, duşlar bu şekilde. Ağzımdan duman çıkıyor ya. Bu kadar soğuk olacağını düşünmüyordum. Valla en son buraya Mayıs'ta gelmiştim. Bayağı sıcaktı yani. Sabah akşam. Aslında gündüz hala şu an sıcak ama akşamları ve sabaha karşı üşütüyor. Saat şimdi 8. Dün 10 saat falan uyudum. Zaten biraz amacım oydu ya. Yani uykusuzluk falan filan. Bangkok'tan Chiang Mai'ye buraya gelmek için gece otobüsüne biniyorsun. Sonra kalkınca da 3 saat minivanle dağın tepesine çıkıyorsun. Yani dün hiçbir şey yapacak enerjim yoktu. O yüzden iyi oldu. Arkadaşlar sistemi kurdum burada, görüyorsunuz. Kabloyla. Bu sigaralar benim değil. Ya Pai, yani buraya yine gelince hatırladım yani. Burası böyle bir hippie town. Ve dün çok anlatamadım yani ama Bangkok'tan çok sıkılmıştım yani. Bangkok çok urban benim şeyim için. Hatırladım ki benim aslında daha çok sevdiğim yani burada lokal insanlarla takılmak, tanışmak falan filan. O tarz şeyler. O şehir, egzoz, o hayattan yoruldum. Bir de Bangkok'ta yani gece hayatı var, yemek var falan filan. Başka çok bir şey yok benim yapabileceğim. Neyse o yüzden Pai'ye geldim yani. Buraya önceden 2 sene önce gelmiştim ama 3 günde gelmiştim. Burası şey yani bayağı hani uzun da gelinebilir buraya. Yani 3 ay, 4 ay yani gel burada yaşa. Yani Bangkok'ta yaptığın gibi. Hani ben uzaktan Bangkok'a taşınma kararını verirken hani zaten 6 aylığına hani hayat boyu bir karar vermedim ama şey demiştim hani Bangkok hani abi orada internet hızı sağlam falan filan sıkıntı olmaz. Ya ve sıkıntı da olmadı zaten. Hani Bangkok'tan epey memnunum. Ama işte bunu özledim diyorum yani bu doğanın içinde olmayı falan filan. Pai'ye geldiğimde de şeyi hatırladım. Yani aslında böyle bir sürü yer var dünyada. Da Nang diye bir yer var Vietnam'da. Endonezya'da Bali diye bir yer var. India'da Goa diye bir yer var. Oraya da gittim de videosunu daha yapamadım. Bu ülkelerin hepsinde, bu ülkelerin bu şehirlerin hepsinde batılı insanlar ve çoğunlukla İsrailli ve Ruslar. Aslında en son buraya geldiğimde o kadar İsrailli yoktu. Bayağı İsrailli var şimdi burada. Neredeyse insanların yarısı İsrailli. Tabii sezonuna da bağlı yani. Şu an Şubat. Geçen Mayıs'ta gelmiştim. Ama neyse bu batılı insanlar buraya geliyor ve orada yaşıyorlar. Güzel bir community olarak. Ve hani böyle kısa vade gelen 3 günlük insanlar oluyor. Hani onlarla da tanışıyorlar ama tabii ki kendi aralarında kendilerini tanıyorlar. Yani biz 4 ay burada kalan uzun tayfayız falan filan. Böyle bir community'nin olması hoş yani.
Böyle insanlarla şey yapabilmek. Bence o günümüz dünyasında urban bir yerde yaşıyorsanız, yani urban şehirde yaşıyorsanız, hani ülke fark etmez, Türkiye'de olsun, Amerika'da olsun, şehirde yaşayan insanların öyle bir community'si yok yani. Bence bu hoş bir şey. Neyse. Bugün de planım o yüzden bu şekilde şey yapmak yani. Burada çalışacağım biraz. Hani hala digital nomad hayatına devam ediyorum. Hani buraya hala çalışmaya devam etmeye geldim. Tatile gelmedim çok. Sadece hayatımı buraya taşıdım. Birazcık daha böyle Bangkok'un hektik şeyinden relax edip biraz burada çalışayım diye geldim. Ama bugün gün içinde yani Pai'de bir sürü aktivite var. Yani bugün yapmayacağım ama bugün işte akşama doğru bitiririm işlerimi. Sonra bilmiyorum, bir şey yakalarsam yakalarım ama olmadı hani bir iki gün çalıştıktan sonra dinlenmek için bir gün tatil olarak Pai'deki aktivite neyse onu yaparım falan filan. Biraz o tarz bir hayat düşünüyorum burada. Arkadaşlar artık günün sonu gelmeye başladı. Hava batıyor gördüğünüz gibi. Ben de artık bir tane bira sipariş edip herhalde bugünlük işi bitirip sokakta biraz yürüyüp şey yapacağım. Etrafı gezeceğim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ceketi aldım. Yalnız kadın ceketiymiş ama yani bence o kadar kötü durmuyor ve mahcup ne denir? Şey, malum durumdayım. Şey, zor durumdayım yani. Çünkü bir motosiklet şeyi varmış. O selam. Selamun aleyküm. Bir tane şey varmış. Motosiklet loop'u varmış Pai'den geçen. Herhalde onu yapacağım ya. Yani Pai'de böyle zaten geldim hani takılmak falan filan okey eğlenceli. Ama işleri bitireyim bir iki hafta, ay bir iki güne bir çıkayım motosikletle böyle loop eğlenceli olur diye düşünüyorum. Zaten sabahları üşüyorum. Yani motosiklete bir de rüzgarla yani muhtacım. Muhtaç kelime hatırladım. Arkadaşlar motor kiralarsanız yok bunlar değil kesin. Kesin yani bir resmini çekin ve hatırlamaya çalışın. Bu muydu? Bu da çok temiz yani. Ama benimki hangisiydi bulamıyorum ya. Buraya park etmiştim. Bunun üstünde anahtarı var. O olamaz.
Selam arkadaşlar. Şu arıyı görüyor musunuz? Hayvan gibi. Neyse. Bugün kendime böyle bir hamağa yerleştirdim. Bugün bu kabinde kimse yok. Normalde burada yoga falan yapıyorlar. Ama bugün takılıyorum. Böyle çalışıyorum. Çünkü fark ettim ki yani Bangkok. Yani seviyorum, güzel bilmem ne falan. Hani ilk geldiğim 1-2 ay ilginçti falan filan. Ama yapacak çok da bir şey yok Bangkok'ta. Ve ben ya o digital nomad hayatını zaten sevmemin nedeni hani istediğim her yerden çalışabilirim falan filan. Ama hani niye istediğim yeri o zaman içerisi yapayım ki? Yani dışarıda çalışmayı çok daha tercih ediyorum. Doğanın içinde falan filan. Sessiz. Yani şu manzara. Ayakları atmışım hamak. Yani ofiste bunu yapamazsın. 9-5 iş çalışırken. Avantajı zaten orada olmamanın bu yani. O zaman ben niye Bangkok'a gidip kendi evimi 9-5 ofise çevireyim ki? Yani tabii ki çok daha farklı. Kendi evimde çok daha rahatım bilmem ne falan filan. Ama yine doğanın içinde değil. Ya anladın mı? Hani burada çalış, takıl. Sonra sıkıldın. Bir ay şeye git. Beach'e git. Ondan sonra sıkıldın. Karlı bir yere git. Soğuğu özledim belki. Falan filan. Neyse. Şimdi bugün plan işleri bitireceğim. Sonra şehre gidip bir lunch falan filan. Akşam da yakalayabilirsem Sunset'i yakalayacağım. Bir de dün biraz mention ediyordum da bir tane motosiklet loop'u varmış buradan geçen. Onu da yapmayı düşünüyorum. Yani 3 günlüğüne motosikletle buralarda tur. Vietnam'da yapmıştım. Hayatımdaki en iyi memory'lerden biri. O yüzden burada da yapalım. Pai'nin ana sokağı bu sokak gibi. Gece çok daha dolu oluyor ama gündüzliğinde böyle. Şimdi güzel bir restoran bulacağım. Ya da yani aynı restorana gidiyorum da belki şans eseri yolda enteresan bir şey görürüm belki. Ama öyle. Yine Tayland. Hani ot mot her şey var. Takılıyor millet. Ama Pai Bangkok'a göre biraz daha sakin, güzel, rahat. Çıktım çalışma yerinden, görüyorsunuz. Güneş batmaya başladı. Sokaklar biraz daha doluyor. Tabii herkes bu saatlerde çıkıyor sokağa Pai'de. Niye bilmiyorum. Gündüz uyuyor insanlar gece partilediği için. Ama şimdi Sunset'i yakalamak için ben de yollara düştüm. Gerçi biraz geciktim ama hep de böyle oluyor zaten çünkü çalışmaya başlayınca durmak istemiyorum. Yani bir o başlangıç başlayınca, yani top yuvarlanmaya başlayınca durmak mantıksız oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Pai'deyiz yani. Pai'ye gelince güneş batımı izlenir. Bugün motorum burada. 7-Eleven'in önüne koydum ki unutmayayım. Bunu asla unutamam. Diyeceğim bu benim değil. Bu mu lan benimki?
Abi şaka mı bu ya? Resmen videoyu çekmeye başladım çünkü dedim ki bugün unutmayacağım. 7-Eleven'in önüne koydum. Bu o zaman. Yok ya, tam aptal gibi. Ve buldum arkadaşlar, burada. Lotus'un önündeymiş. 7-Eleven yerine. Burada. Bizim plaka. Bakalım anahtar çalışıyor mu? Ama da geç kaldık. Bak güneş battı bile. Kaçırdık yani. Kask almadan yola çıkmayın. Burada kaska ceza yazıyorlar ha. Yani zaten kask takın. Herkes görüyorsunuz benim ters yönüme gidiyor. Çünkü sunset bitti yani. Güneş battı ama şuna bakar mısınız? Bunun için durdum bu arada. Asıl geleceğim yer burası bile değil ama bu manzarayı görünce durmam gerekti. Hatta benim tipsiz suratıma bakacağınıza arkama bunu alayım da ona bakın. Yani bu tarz şeyler heyecanlandım ya. Bu motosiklet turunun olduğunu keşfettiğim zaman çok heyecanlandım. Çünkü hayatımdaki en iyi anılardan bir tanesi Vietnam'da böyle 3 gün motosikletle gezmiştik. Ha Giang Loop, onun da videosu var ama bu sefer kendim süreceğim ve çok daha hani rahat bir şekilde yapacağım. Yani onda mesela böyle ehliyet sıkıntımız olduğu için birini tutmamız gerekiyordu. O sürmüştü. Bu sefer dedim ki yani izin verdiler. Diğerinde de demiştim. Dedim ki yani ceza yersem ben cezayı öderim. Ben kendi sürmeme izin verin dedim. O yüzden bu sefer kendim kiralayacağım motoru, yani kiraladım, kendim süreceğim. Ceza yersek de ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama bu tarz manzaralar, yani Asya'nın güzelliği, bu mountain terrain seviyorum. Burada bir community var herhalde. Hippiler takılıyor abi. Paydeyiz. Neyse. Gidelim ya, sunset bitti. Hani sun has set. Yani güneş battı ama sunset bitmedi ki abi. Şuna baksana. Bu bitmiş bir şeye benziyor. İnsanlar işte bilmiyor. Diyor ki işte sunset Okumuş. Pai'de sunset'e gitmek lazım. Gittik. Sun bitti ama kafasını anlamamış. Anlasa çünkü sunset bitmedi. Bak bunlar anlamış. Gidiyor. Ben de gideyim katılayım onlara. Community buldum. Frisbee atan çocuğa bak. Ne güzel attı. Böyle. Ot dükkanı. Yani tabii ki. Buraya kurmuşlar. Yani mekanı. Keşke bu olmasaymış. Direkt şeye bak. Frame etmeye ne gerek var? Görüyoruz zaten. Neyse. Geleceğim yer burası değildi. Başka bir yeri görmek istiyorum. Ama bir yere burada durunur. Bakalım burayı da destekleyelim. Evet arkadaşlar, burası biraz karanlık. Yani geç kaldım dediğim gibi. Yolda bayağı uzunmuş. Yani 15 dakika falan geldim. Bir de tam gazla 4. viteste. Burası Sunset at Bamboo Bridge. Ne kadar iyi görünüyor bilmiyorum ama gün batımı güzel. Yıldızlar falan filan. Biraz daha erken gelmek lazım. Ama böyle. Burada işte Pai'nin meşhur mevsim salatasını falan yiyip takılırız. Arkadaşlar bugün biraz geç geldim. Yani görüyorsunuz çok karanlık ama ne keşfettim? Her işte bir hayır vardır. Burada görüyorsunuz outlet ve ayakta duran masa. Ben zaten böyle ayakta çalışmayı seviyorum çünkü enerjim yüksek kalıyor. Ve yarın sabahtan buraya geleceğim. Böylece gün batımını da yakalamam gerekmeyecek. Direkt gün batımında zaten burada olacağım. Yani direkt çalışıyor olacağım burada. Mükemmel. O zaman yarın sabahtan buraya geliyorum. Bam. Geldim arkadaşlar. Gündüz. Ben Muay Thai maçına gittim. Random bir tane maç. Saat 8.30'da başlıyor. Ben 9 falan gibi yakaladım. Yani biraz başını kaçırdım. Ama lokal bir maç yani. Her cumartesi günü Pai'de böyle bir şey yapıyorlarmış. Kuruyorlar stadyumu. İnsanlar dövüşüyor. Ama amatörler ve amatör olmaları bana çok ilginç geldi. Çünkü amatörler dövüştüğü zaman o insana daha bir şeyin oluyor, bir bondun oluyor, yani bir bağlantın oluyor. Çünkü mesela profesyonelleri dövüşürken görüyorsun. Kafana diyorsun ki ulan bunlar profesyonel yani benim gibi insan değiller, şeyler uzaylı gibi bir şeyler falan filan. Ama amatörlerin o dövüştüğünü gördüğün zaman mesela adam senin yanında hazırlanıyor falan filan yani. Tam zaten çok böyle şey bir yerde. Videoları koyayım da görün yani çok şey hani bu sabah yapmışlar stadyumu gibi, anladın mı? Yanında böyle park, araba park yerinde böyle kabinleri var. Herkes hazırlanıyor falan filan. Koçu var falan böyle. Koçu onu gaza getiriyor bilmem ne. Çıkıyorlar. Roundlar var falan filan. O adamların suratına bakıyorsun böyle şey diye düşünüyorsun yani bir insan başka bir insan ne yapabilir? Ya bunu görüyorsun yani. Anladın mı? Ya bunu şeyde de görüyorsun işte profesyonel fight'ta da görüyorsun da şeyde işte lokal olunca yani o amatörü görünce mesela o amatör sana daha relatable bir insan yani. Sana daha benzer bir insan. Ona bakınca mesela kendini görebiliyorsun. Aslında diyorsun ki ulan bunu ben de yapabilirim bir insana yani. Bir insan başka bir insana ne yapabilir? Ya bunu düşünüyorsun yani.
Ya ben öyle düşündüm yani. Ondan sonra aklıma bir savaş falan geldi yani. Çünkü o savaş da bu şekilde yani. Bir insan başka bir insana ne yapabilir? Maksimum limiti. İki insan da survival mode'da. Yani Muay Thai'da da öyle, o silahlı savaşta da öyle. İkisi de biliyor ki karşısındaki adam onun herhangi bir ufak şeyini, zayıflığını tak affetmeden şey yapacak ve öyle yapmak zorunda çünkü biliyor ki diğeri de onu yapacak. Ve yani işte birbirimize neler yapıyoruz arkadaşlar, savaşmak falan filan. Yapmamak lazım böyle şeyler. Niye savaşıyoruz? Çok nedeni var tabii. Liberteryen bir insan için problem, savaş. Devletler çözsün abi, problemi varsa iki tane başkan gitsin abi, kolları sıvasınlar, bir tane Muay Thai maçı yapsınlar yani. Niye bizim peasantları, bizim orta sınıf, fakir sınıfı yolluyorlar savaşa? Olmaz böyle şey. Madem derdin var çözemiyorsun. Böyle olmaz. Can I try also? Polisten alacağımız, yiyeceğimiz haraç 500 baht. 50 baht. You can write this? You don't want? Why?